Ya gel gel. Gel gel amına koydum çocuk. Allah. Aa, kasma kasma. Hayır, oç kasma. Hayır. Aa, aa, aa. Evet. Aa, kestim. Aa, kestim. Aa, geri zekalı. Ben adayken bile ananın amı. Merhaba arkadaşlar, ben Canı. Bugün sizlerle Minecraft'ta Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Dark Forest Land map'indeyiz. Ve yine aynı e, ilk Ay, susun biraz. Tabi oruçlu oruçlu video çekmek çok zor. <sighs> Ne diyecektim ben? Ha, doğru. Ee, ilk videodaki gibi ilk video ilk videodaki gibi aynı serverda açıp aynı serverda oynuyorum şu an. Şuradan birkaç malzemeleri alıp diğerlerine uçma zamanı ve yine Ash Ketchum iş başında. Bu arada ee, şey ne diyecektim ben ha? Bu server ya ay çok zor. Su da içemiyorum şey olduğu için. Oruç tuttuğum için konuşmak gerçekten çok zor ve e, bu serverda ananın ananın ama. Evet arkadaşlar, geri döndüm. E, bu sefer ikinci round ve bu sefer hata yapmamaya çalışacağım ve arkamı da kollamaya dikkat edeceğim. Yoksa yapıyorlar bildiğiniz gibi. Şimdi şöyle. Aslında lapisi almamam lazım. Lapis ne işe yarar ki? Ha, bugün şey burası bir sekiz server olduğu için ee, şey yapmak için, büyü basmak için lazım olur. Ama ben büyü basana kadar o yaparlar yani. Adrı şu herifi hemen düşüreyim mi düşürmeyeyim. Şunu düzgünce şöyle kötü yere koydum. Kötü yerlere koydum. Bir dakika, şu pantolonu da giyeyim. Şimdi buraya gidemem. Buraya gidemem. Onu biliyorum. Şuradan şöyle gitmem gerek. Abi bir dakika. Aa, burada da varmış ha. Adamdan gördüm, şey yaptım. Şimdi şuradan şöyle, Allah belanı ha. Tamam. Bakalım. Seni al. Altın pantolon, bak kırılmazlık. Bir dakika, kırılmazlık varsa daha iyi. Dur. Heh. Tamam. Gel gel. Gel gel. Allah. Aa, kasma kasma. Hayır, oç kasma. Hayır. Aa, aa, aa. Evet. Aa, kestim. Aa, kestim. Aa, geri zekalı. Ben adayken bile ananın ama. Hayır. Yo yo. Yo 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 yo. Herif beni kesecek. Abi daha yeni herif kestim be. Yavaş. Sakin acı. Ölmedim, ölmedim. Sakin. Bir dakika.
Aa, bakayım. İşe yaramayan şeyleri hemen atacağım. Boşu boşuna bir yer kaplamasın diye. Tamam. Ha dur, şu herifi düşüreyim hemen. Ben düşürecektim. Geri zeka. Hay. Ben düşürecektim onu ya. Şimdi üçümüz mü kaldık lan? Yok, on kişiyiz. Ama şu anda biz üçümüz arasında geçecek V S. Yok, dört. Bunların bunlar ikili tim. Ne attı lan? Yumurta atmış. Ben de Ender Pearl attı sandım. Hemen gelirse tak tak diye öldürecektim yani. Ama oradaki herif de geri zekalıydı yani. Ben ağdaydım. Ben öleceğim sandım. Videoyu kapatacaktım az daha öldüm diye ama yine de adam beni kesemedi yani. Ben çok iyiyim be. Dur dur ananın ki. Şu düzgün bir yer bulsam. Gel gel. Bak şimdi hop. Allah belanı. Hop ananın ama. on iki tane kalmış. Dur ya, ben de hemen şuradan akı vereyim. Bu arada arkama bakayım. Siktir. Bir dakika, ileri git, ileri git. Etrafta adam var. Aslında bana oradan vursa hiçbir şey olmaz bana cidden. Aha. Aha. Hadi lan, az daha düşüyordu var ya şu herif. Şu sarı kafalı. Şu yeşil yüzlü. Ne diyecektim ha? Bu server var ya. Bu serverda kendi kendine şeyler koyuyor. Skinler koyuyor. Yani böyle tanıdık. Aa düştü herif, gerizekalı. Gerizekalı. Aha. Ha birisi düşürmüş. Kaptan Rexors düşürmüş onu. Dur dur ben de şunu keseyim. Hay gel hop. Sıçayım. Sikerler böyle iş. Neyse bu herif. Aa bak şu herifler beni görmeden hemen akı vereyim. Hadi. Hadi. Dur. Bak etrafa. Şurada adam var. Geri kaç. Şimdi aha az daha yumurta atıyordu ha. Çok çok zor kurtulduk. Gel gel. dört dört yaşayan var hadi. Hayatta kalır mıyız? Kalırız. Kalırız canım, bir şey olmaz. Kalırız. Aa Allah ikili tim. Yo ikili tim değil. Gel gel gel. Gel herif gel gel. Gel.
Sıçayım. Kaç! Kaç amına kodum, amına kodum. Kaç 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 kaç. Yok değil mi la? Dur birazcık canlı canlıyım. Şöyle hop hop. Hadi lan adamsanız gelin. <laughs> Şimdi gebereceğim her şey yüzünden. Gel gel. Şimdi, şimdi bana atacak. Kaç. Nereden geliyor la bu herifler? Diğer taraftan geliyorlar. Bakayım, aha orada. Ha, onların chest'ini kurcalıyor. Bir şeyler alırım diye. Bir şeyler alırım diye. Gel gel. Yumurta mı atacaksın lan? Gel gel. O, hadi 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 hadi. O, o. Atmıyor gerizekalı. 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 Tamam, ikili timi nasıl kesebilirim? Onları düşüreceğim. Tabi savurma basılı bir şey olsaydı kolaydı yani. Yoksa olmuyor işte. Hadi kır, kır onu. Aa, aşağı gittiler. Oradaki chest'i kasacaklar. Oradaki alamadı. Buradakine gidecekler. Bak bunlar gizli gizli beni şey yapıyorlar ha. İşte ben buradan böyle gitsem beni alacaklar. Şimdi hmm, şuradan şey yapayım. Gel gel. Hadi o o o a. Keko gülüşü. Gel gel abi, gel gel. Ee, hadi gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Ne oldu, daha gelemiyorsunuz? Al al. Gel gel. Vur vur vur. Vur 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 vur. Aman akodum. Öldüm ya. Oo, öldüm ya. Neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Üçüncü round. Bu kısa oldu. Onun için üçüncü round yapacağım. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ee, şu anki ejderhalar map'indeyiz arkadaşlar ve yine Skywars'tayız. Zaten bu bölümün adı Sky Wars'sa full Sky Wars olacaktır yani, değil mi? Neyse. Hemen mantıklı yollarda gitmeyip de hemen şunları alayım. Şunu şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle şöyle bunu böyle koy. Bakayım, ha şurada chest var. Chest'i açam mı? <laughs> Şurada da şey var.
Ok. Şöyle de çok da güzel oldu. Lan yanlış, yanlış. Şöyle olacak işte, ha? Güzel. Çok da güzel oldu ha. Tamam, şimdi şu chest'i açalım. Şimdi şu olsun. Aldım. Zincir bot. Güzel. Zırhımız arttı. Seni alalım abi. Gel bakalım. Şimdi bunu kıralım ve yola gidelim hemen. on bir kişi var. Biri ben. Bir, beni saymazsak on kişiyiz şu an. Şu ortaya doğru gidek mi? Ya da şuraya da gidebiliriz. Ama şu yol daha kısa gibi duruyor. Ben buradan gelsem oradan gidemem. Çünkü öyle olmayacak. Hemen şöyle şöyle. İnşallah birisi <laughs> bir şey fırlatmaz, yoksa geberip gideceğim yani. Vardım mı? Vardım. Selamun aleyküm. Burada da kılıçtan başka bir şey bırakmamış herif. Şuna bu... Aa, ben de var zaten. Ee, ben niye alıyorum? Gerizekalı mıyım ben? Neyse, aa bak şurada kısa bir yol var. Şurada kısa bir yol var. Hemen şuradan. Şöyle. Tamam. Come on. Ha, şurada da bir chest var. Ha güzel, demir balta. Ya of. Ben de hemen heyecanlandım demir olduğu için. Lapis lapisi alalım. Belki enç basarız. Tabi şansa çıkarsa. Adam da ne yol kat etmiş ya. Allah bütün bütün adaları sefer etmiş bu adam. Neyse. En azından biz de şeyden geri kalanları alırız. Ee, şuradaki chest'e mi alsam? Aslında bak buradan gidip şuradan yol alırım. Buradan da devam ederim canım. Sadece dört yaşayan var. Aa, şurada da birkaç malzeme var. Demek ki birisi burada ölmüş. Ha, bu arada arkadaşlar söylediğim gibi e, eğer bu video, yani şu anda <laughs> ilk şeyler olduğu için eğer yirmi görüntülenme olursa ben alta açıklama kısmını onun şeyi koyacağım. Koyacağım yani, sözümü verdim. Aa şurada adamlar çatışıyor. Kim kimi öldürür? Onu öldürür. Ha, bu arada e, F P S şeyi kastırmasın diye görüş şeyini birazcık kapattım. Güzel de oldu yani. Birazcık da RAM verdim. Videodayken kasmıyor. Olsaydı çok pis kasardı yani. Öyle böyle değil.
Her neyse. Adamlar görmeden şöyle gidersem çok da güzel olur. üç yaşayan var. Ben saymazsak iki kişi. Birbirini keserse bir kişi kalır zaten oradayken. Tamam. Vardım şuraya. Şimdi Şimdi bakayım. Bu adam nerelere gitmiş? Aa, iki yaşayan kalmış. Ben sayılmazsam bir kişi. Nerede lan o herif? Kesin enişti menştidir ha. Elmas kılıç falan çıkarsa olur yani. Bizim belamıza yaparlar. Öyle böyle değil. Amamıza bile kor. Hop bidik hop bidik. Yaparlar yani cidden. Bu herifler güçlüdür yani. Allah. Abi bizim Türk erkekleri kadar olamaz. Hı? Türk erkeği. Ey kahraman Türk milleti. Türk aşkı budur o ye. Sen git. Ha, seni alalım. Sen önemlisin. Adama dalarız. Adama dayarız. Sen git. Ha, burada chest mest yok ya. Nedense. Üste. Bakayım. Üstten gidebilecek bir yol yok mu? Aa bak şurada chest. Adam buradan oraya gitmiş. Peki ya ben nasıl gideceğim? Ben de şöyle giderim canım. Şöyle hop. Hoppa. Sonra buradan. Şöyle. Şöyle hop. Chest'i sömürmüş adam full. Bitch. Atlıyorum hadi. Geronimo. Ah tamam vardık. Güzel. Bu arada iki yaşayan var ve ki kimin nerede olduğu da belli değil yani. Ben göremiyorum. Adam görüyorsa eyvallah. Daha ne diyeyim? Bakayım olta, molta her şey var yani. Bakayım. Adam buraya da yol yapmış. Demek ki burayı almış. Ama ben şu üst taraftan gidebilecek bir yol bulursam çok da güzel olur. Cidden. Neyse. Ben gideyim şu ipnenin yanına. Şöyle. Şöyle. Allah belanı, şey bitti. Lan. Heh, güzel. Şöyle olursa heh, çok güzel oldu. Şimdi buradan chest yok. Buradan deri ceket var. Hiçbir işimize yaramaz. Adam kesin demir setlidir. Öyle böyle diyoruz da bir de adam güçsüz çıkarsa zırhsız mırsız falan. Çok pis gülerim. Ha bak burası kırmızı yer. Şimdi buradan e, nereye doğru gidiyoruz? Oraya doğru.
Adam buradan yol yapmış gitmiş yani herif. Biz de gidelim. Şöyle hop, Allah belanı. Bakayım. Alalım şunu da. Hoppa. Hop. Tamam. Tamam. Adam ne yol kat etmiş lan? Nerede lan bu herif? Çok sıkıldım ama ha. Şunu kır. Şöyle git. Şöyle git. Hop. Şöyle. Bildiğin parkur map'ine döndü bu amına koyayım. Amına koyayım. Hay bir de düzgün bir şey bıraksa ya. Hunger Games'te olsam bir şey alamayacağım. Neyse. Ne yapsam bakayım. Tahta kılıç. Abi nerede bu herif ya? Kendimi intihar edeceğim ha. Vallahi yok lan bu. Vallahi yok. Nerede lan bu ibne? Of. Gideyim hemen şuraya doğru ya. Ama büyük ihtimalle yetmeyecek şey. Lan iki tane koydum. Hay tövbe. Lanet. Bari toprak alıp da yapayım. Şöyle. Lan. Ha. Tamam, çorak toprak. Çorak torpak. Tamam. Oraya daha yetişmiyor. Oraya daha çok yolumuz var. Çok yol. Çorak torpak. Gel buluşalım. Buradan. Buradan da şöyle. Ananı sikeyim. Kaç, kaç, kaç. Adam okladı bizi. <laughs> Ama iki isabet ettiremedi gerizekalı. Ama herif nerede? Herif daha şeyde. İleride. İleriden atlayabilir miyim ki? Zamanım olursa atlarım. Ama o herif bize şey fırlattı. Bize ok atıyor. Bak bak, ok atıyor şerefsiz. Şerro. Su mu yok? Su falan yok mu ya? Fakirleştik baksana. Hemen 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 hemen. Kaç. Koş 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 koş. Ama nerede bu herif ya? Bakayım. Şu anda üç chunk şey. Ama bir, bir tık arttıralım. Bir tık. Bak. Bir tık dört chunk. Belki görürüz. Anne lan! Nerede bu?
Hay anasını. Abi bir kez de kazanak ya. Öf. Neyse arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.